Herkese merhaba. Bugün Işıl Işık'la beraber ortak bir video çekiyoruz. Gizem dolu ve aşırı ilginç bir video olacak. Işıl Işık'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. O da bizim gibi gizem dolu bir kanal. En ürkünç gizemleri ortaya koyduğumuz videoların devamı gelsin diyorsanız lütfen videoyu beğenelim. on beş bin like'da kimsenin bilmediği gizemleri döktüğümüz o video gelecektir. Her neyse, abone de olduysanız videoya geçebiliriz. Kimler hazır? Happy Tree Friends. Çok şirin ve eğlenceli bir çizgi filme benzeyen bu çizgi film neden mi yasaklanmış? Aslında bu çizgi film sandığınızın aksine oldukça vahşet ve kan içeriyordu. Her bölümde en az üç kişi feci şekilde yaralanıp can veriyordu. Yetişkinleri dahi rahatsız edecek düzeydeydi.
Oha, bu çizgi film mi?
Sizlere göstermemizin uygun olmadığını düşündüğümüzden isteyenler videodan sonra izleyebilirler. Birçok ülkede çocukları etkilediği söylendi ve çizgi film yayından kaldırıldı. Bence yasaklanması gerçekten iyi olmuş. Peki ya sizin fikriniz ne? Yorumlarda tartışalım. Mucize Uğur Böceği. Mucize Uğur Böceği ülkemizde en çok yasak alan çizgi filmlerden biri. Çizgi filmde erkek fakat kız olarak gösterilen bir karakterin başka bir erkekle yakınlaşması ülkemizde uygun bulunmadı. Ayrıca üstündeki gökkuşağı deseniyle de oldukça tepki aldı. Bölümden sonra internette kimsenin izlememesi için haberler yapıldı. Sizce haklılar mı? Yalnızca bu da değil. Rose ve Juleka adlı bu karakterler eşcinselliğe yönelttiği ve çocukların zihnine yerleştiği kanısıyla Arabistan gibi ülkelerde bu kısımlar yasaklanmıştır.
Ve bu konu hakkında fikirleriniz neler? Yorumlarda tartışalım.
Winnie the Pooh. Çin'de ülke genelinde tüm televizyonlarda Winnie the Pooh isimli çizgi film tamamen yasaklanmıştır. Çizgi filmin baş kahramanı olan ayının Çin'in o dönemki Cumhurbaşkanı ile olan benzerliği izleyicilerin dikkatini çekmiş ve sosyal medyada resimler paylaşılmaya başlanmıştır. Bu oldukça sevimli ve bal bağımlısı ayının ülkenin lideriyle ortak noktaları epey dikkat çekiyordu. İzleyiciler iki figürün benzer karakter özelliklerine sahip olduklarını düşünüyorlardı. Sevimli bir ayıcığa benzemek belki o kadar kötü değildir ama Çin'in o dönemki Cumhurbaşkanı'nın hoşuna gitmediği kesin.
Sütaş Labne. Lezzetiyle efsane, hafifliğiyle şahane.
Unibaby ürünleri bebeklerimizin narin teniyle buluşmadan önce kırk binden fazla testten başarıyla geçiyor.
Pokemon. Nasıl yani? Bu şirin şey mi yasaklanacak? Evet, aslında Pokemon'un yasaklanma sebebi size oldukça ironik gelebilir. Bir gün yedi yaşındaki bir çocuk ben Pokemon'um deyip balkondan aşağı atlıyor. Oldukça da yaralanan bu çocuk Pokemon çizgi filminden etkilenip aşağı atladığı söyleniyor. Çocuğa neden balkondan atladın diye sorulunca da ben Pokemon'um ve Pokemon gibi uçtum cevabını vermiş. Ailesi Pokemon'a aşırı bağımlı olduğunu söyleyip şikayette bulunmuş. En sonda Pokemon'un çocukların ruh sağlığını bozduğu gerekçesiyle ülke